Ha şurada göstereyim. Burada göstereyim. Lan kardeşim her zaman trafik olur, bir durun ya. Hey sen iki dakika göstereyim. Geliyor zaten, çekici galeriden direkt. Bas. Hop, hop. Kaçak T V lan. O Kaçak T V ile aynı yere düştük. Kaçak yayında mı? Oğlum. T V. Tramvay T V, Kaçak T V. Ne oluyor? <laughs> Kaçağı sollamamız yok mu? Ban, ban yememiz yok mu kaçağı sollayıp? Araç gitmiyor ki sollayacağım ya. Şuna bak. Bak şunu yaptı bak. Hop. Allah. <laughs> Kaçağı sollarken toz. Aha sollarım ben burada. İzle. Ne basıyorsun kardeşim? Ka kaçağı sollamadık diye. Aha ban yedik. Yüzde yüz beyler, banımız hayırlı olsun. Oğlum kaçak bana ne yazmış lan? <laughs> Baksana. Hamza oyundan çık, uğraştı. Şoför oldum bilmiyor bak. Usta şoför oldum.
Eğri eğri doğru doğru.